Hansel'le Gretel'in evini buldum bence. Ayvalık Altınova'da size bu evi gezdirmek istiyorum. Bakın bakalım siz de benim gibi bayılacak mısınız? Kocaman bir bahçemiz var. dört yüz metrekare arsa içine oturan bu tek katlı ev İspanyol mimarisine sahip. Harika Yasemin kokuları var. Şu an bu kokuyu duyabilmenizi çok isterdim. Tam şurada bir asmanız var. Asmanın altında yine keyifle bir oturma alanı düzenlenmiş. Kocaman bir bahçe. Dilerseniz arka bahçenize havuzu yaptırabileceğiniz kadar büyüklükte. Bu İspanyol mimarileri buradaki en tatlı ve en şirin mimariler bence. Harikalar. Ve çok da bakımlı. Burada bir bahçe duşu var. Aynı zamanda aslında burası sizin banyonuzun çıktığı bir balkon kapısı ve buraya da bir duş koydurabiliyorsunuz. Burada kocaman bir kayısı ağacımız var. O kadar güzel ki. Hansel'le Gretel burada yaşamış olabilir mi? Yine bir harika. Ya bunların kokusunu duymanızı çok isterdim. Müthiş. Zeytin ağacınız tabii ki var. Burada da yine önde çok büyük bir bahçe alanınız ve oturma alanınız var. Yine bir barbekü alanı. Bir de size evin içini göstermek istiyorum. Bu kapıdan girdiğimizde karşımıza harika bir avlu çıkıyor. Bu mülkümüz full eşyalı olarak satılık iki artı bir dört yüz metrekare arsa alanı üzerinde yüz yirmi metrekare bir oturumu var. Dört çevreniz bahçeniz. Burada harika bir terasınız var. Bu mülkü aldığınızda bu bölümü kapattırıp komple oda yaptırabilirsiniz. Harika bir doğası var. Yemyeşil ağaçların içindeki o ev bu ev bence. Mülkümüzün avlusu yarı kapalı, üstü yarı açık olarak.